Ay Gönül, ben bir şey gördüm sabah. Siz Sevinç annenle niye böyle hararetli hararetli konuşup tartışıyordunuz? Ne oldu?
Ya dünkü hamur mevzusundan, hamurdan dolayı yani. Dün hamuru almış, oraya koymuş.
Saklamış.
Burada hiçbir şeyin saklı gizli olmayacak.
Yapmadım diyordu ama başkası getirmiş koymuş falan diyordu.
Yok yok hayır, hamur artınca alta koymuş. Diğer birazını işte makarna kesmiş, birazını da alta koymuş.
Aşkım o biraz değil de orada böyle koskocaman bir beze vardı yani. Oradan bir yemek daha çıkardı. O kadar fazla.
Ben de gördüm o kavgayı. Hatta çektim.
İyi yapmışsın Zeynep.
Ne meraklılar.
O zaman izleyelim.
Bak yenge, ben sana şunu söyleyeyim. Ben Sedef ablayı niye istemedim? Bu tür şeyler yüzünden. Ben orada bir puanı kaçırdım. Belki cuma günü de bir puan için bilezikleri.
Ben onu düşünemedim. Bak kızım düşünemedim.
Ama olmaz ki.
Ben puan kıracaklarını hiç düşünemedim.
Ama bizim derdimiz puan zaten.
Ben dedim ki hani ben hamuru atmayayım dedim. Günah. Ben seviyorum diye atmam biliyorsun.
Ya atma zaten, hamur atılmaz.
Ha.
Ama biz ne yapıyoruz? Hamuru katlıyoruz, koyuyoruz. Tezgahın altına koyuyoruz, görünen bir yere. Sen bir sürü kamera var onun içerisinden. Ya kamera yakalar sen, hiç kimse yakalamazsa.
Ya ben de. Ya kamera yakal ben çalmadım ya onu. Sadece oraya sakladım.
Ya çalman önemli değil.
Eli ele koydum ki sonra alır değerlendiririm diye düşündüm.
Sen onu oraya koymamış olsaydın dikkat çekmeyecektik biz.
Allah Allah.
Evet, çekmeyecektik.
Çöpe mi atacaktım?
Hayır ya, çöpe atma, sar.
Atmam zaten.
Tezgahın altına koy. Zaten görevliler geliyor, onu alıyor. Sen oraya koyunca dikkat çektik, anladın mı?
O an acilime geldi, hemen oraya ben de saklayıverdim. Ne bileyim onların bulacağını. Gelmiş oradan bulmuşlar işte. Benim suçum yok ki ondan.
Ya ben bir şey söylüyorum. Söylediğimi de dinlemiyorsun.
Ha.
Sen de Sedef abla da, ben artık yıldım ya. Bu Ahmet'in akrabalarının hepsinden yıldım.
Aa, sen de her şeye kızıyorsun ya.
Gerçekten yıldım ya.
Git gidiyorsan aman.
Ahmet'te ne bitmez tükenmez akraba varmış, beni yıldırdı ya.
Ya Zeynep, haksız mıyım ama?
Doğru.
Haklısın.
Değil mi?
Haklısın.
Doğru.
Görmesin diye koydum. Bu da anlamadı ki.
Tam da niye suç mu işledim, niye görmesin diye.
Ya niye görsün, niye görmemesini gerektiren bir şey yok ki Derya Hanım'ın.
Ya puanımızı kırarlar
Yani.
Ya puanı böyle kırar, senin hamurun kaldı diye puan kırılmaz ki.
diye.
Ben oraya 5 tane şey çıkartmışım börek mesela.
İşte ben de düşünemedim. O an sakladım oraya işte. Ne yapayım ne bileyim.
Tık şöyle açsam mı acaba?
Ama ben de diyorum ki teyze, yenge sana yapma bir daha bunu diyorum.
He, çok açma ya.
Bu tavanın altını
Tamam yapmam,
Dinlemiyor.
Hiç yok, açma.
bir daha da yapmam.
Sevinç'im sen şimdi o hamuru oraya sakladın. Gelininden bir puan gitti.
Ben alırım bir daha bilezik, canı sağ olsun.
Bilezikleri de alamayacak. Peki sen alacak mı geline bilezik?
Alacağım mı 10 tane?
10 bilezik alacak mısın?
Alırım ne olacak? Alırım ne olacak?
Alacaksın mı?
Alırım tabii ki.
Tamam hadi bakalım o zaman.
İsteyerek hata yapmadım bacım yani.
Bir dakika. Peki benim gelin üstünde yükleniyorsun.
Ha?
Niye sen gelin üstünde yüklenemiyorsun, hamur sakladığında bir şey demiyorsun?
Benim gelinim anlayışlı ama beni üzmüyor, yormuyor.
Tabii benimki.
Dün bir hata yaptım diye biraz üzüldü, bir puan kırıldı ya güya. Hani o da altın almak için
Altını yakmadım onun Gül anne daha.
Şimdi gördük video neler neler yaptı sana.
uğraşıyor ya. Ya o kadar olur canım, sen de o da tuzu biberi. Aa yok biz öyle küs değiliz ha.
O zaman benim gelinime yükleme, yüklenme.
Hep sarılırım, gel kızım. Aha bak Biz her zaman severiz. O tuzlu biber oldu.
Fii.
Tabii
Bir daha benim
Gönül,
anam.
gelinime gelip yüklenme.
Gönül. Bir şey söylemek istiyorum ya.
Efendim.
Orada sen tüm suçu yengeme buluyorsun da seni kontrol etmesi gereken Gönül. Yani sen orada gelmişsin, Gönül mesela sana tarif ediyor, yapıyorsun.
Hı.
Gönül o zaman hamuru ayarına yaptıracaksın. Fazlasını niye yaptırıyorsun? Yazık günah değil mi o una? Bir de durup durup benim akrabalarımdan giriyorsun.
Hı. Hı.
Yani 3 tane buraya mesela benim yengem geldi. Üçüne de aynı şeyi söylüyorsun. Neyi var benim yengemin?
Ne söylüyor?
Baksana Allah aşkına sana yardım ediyor.
Ahmet.
Sülalemin neyi var?
Oğlum onlar cahil cahil.
Dinlemiyorlar.
Onları idare etmek
Ya dinle.
Dinlemiyorlar.
lazım.
Ama öyle anlatılmaz. Sülalenden bıktım denmez.
Ne diyorsun Ahmet? Ne diyorsun?
Ne diyor mu? Sülalenden bıktım denmez. Yengenden bıktım de onu anlarım ama sülalemden ne istiyorum ben onu anlamıyorum.
Ya 3 tane kişi getirdin buraya sülalenden. Tamam mı? Üçü de beni dinlemedi.
Demet ablamı sen istedin. Sedef ablamı sen istedin.
Desin o bana da üzülüyor da onun için öyle şey yapıyor.
Sevinç yengemi sen istedin.
Bana da üzülüyor.
Üçünü de sen istediğin için geldiler buraya.
Tijen ablayı da.
Olsun olsun.
Tijen ablayı hiç saymıyorum bile yani.
Hı.
Sabahki tartışmanı ben izledim şimdi.
Hı.
Gerçekten kaç yaşındaki kadına çocuğa bağırır gibi bağırıyorsun. Yapma.
Yok yok isteyerek yapmadı. O bir anlık öfkesi geldi yaptı. Ben onun biliyorum özünün iyi olduğunu. O hayatta bana iş bile yaptırmıyor. Bazen otur başımda diyor ya iş bile yapma diyor bana.
O zaman yenge sen de bir daha hamurları saklamayacaksın. Öyle yapma. Ben de sana kızayım o zaman şimdi.
Ya oğlum ben şimdi Derya Hanım gelirken görmesin diye hallettim onu biliyor musun?
Gönül haklı o zaman. Daha koordineli çalışın o zaman. Birbirinizi anlayarak çalışın.